Bak deli oldular.
Turkish Sharmut.
<laughs> Kelp mi kelp de.
Fuck you mother Kalbar Hashish.
Kelp, kelp mi kelp Arabik. Kelp mi kelp Arabik.
Mama.
Köpek oğlum köpekler.
Şarmıta Arabik. Şarmıta. <laughs>
Mama Sharmut.
Oğlum. Ana talata sene iyice aynı bela varana atıyla. <laughs> Niye atladın hemen? <laughs> Lan diyecektim üç sene Arapların içinde çalıştım. Bu kadar orospu bir millet görmedim. <laughs> Sen attın.
<laughs>
sekiz kişi, dokuz kişi.
Oğuz abi azıcık hangarlara doğru indirme şansın var mı?
Var. İndirdim hatta oraya sizi.
Sağ, sağa inme, sağa inme, sağa inme. Sağa indiler.
Tamam biz hangarları alalım.
Ben niye böyle?
Aa, hangara adam geldi.
Oynuyorum abi, silah
Lan kaçmayın.
Lan adam benim peşimde. Oğlum bana destek destek. Orospu çocuğu bitirdi beni, silahım yok. <laughs> Lan silahım yok ya, böyle bir şans.
Baygın o da.
Oynuyorum.
Ha soldaki var ya V S S'li.
Ulan Yun Yunus emmi.
Abi silahım yok, peşime takılmış. Beni kovalıyor adam ya, ne yapayım?
Ya şu bir sistemi de aldı ya.
Beni de aldı.
Pusuyor şunun arkasında.
Gördüm onu.
Beni de aldı lan o. Aha biri küfür etti lan onlardan.
Ağzınıza sıçacak şimdi, bekleyin bak.
Baygın o da.
Baygın baygın.
Benim mermim yok ya.
Ya silahım yok adam. Si- silahım yok, peşime takılmış adam lan. Böyle bir şey yok.
Aa silah.
Ya ama.
Nerede nerede nerede?
Hayır tam burada.
Tam önünde ya, burada.
Ah tam bitti.
Helal.
Helal lan.
Allah.
Helal adamsın. Beni bitirdiler ama.
Ulan ya.
Lan pezevenk peşime takılmış ya. Silahım yok, koşturuyor koşturuyor ya.
Yunus emmi sen sağa gitme diyorsun. Gitmişsin. Bakalım sağdasın sen.
Sola gitme dedim abi. Adamlar solda dedim. Sağa git dedim.
Yok sen sağ... Ne bileyim ben öyle anladım.
Yok. Ben ne dedim? Hangar tarafına adamlar indi. Üç kişi.
Başarılar dilerim beyler.
Ulan bu vektörün de on dokuz mermisi var.
Elinize sağlık.
Az kaldı düşüyordum şeyde.
Evet.
Ben sana attım da reload attım, atamamışsın.
Yok ya bırakamadım ki seni, geri çıkıyorum F'ye basıyorum bırakmıyor.
Bir şey diyeceğim. Daha yeni bana ne dedin sen? Erkek.
F tuşu çalışmıyor ya.
Hmm. Kaldırmadılar mı siz de onları? Ya şeyde yani arabada shift falan basınca basıyor.
Yo yo, yo basıyor da sadece adam kaldırırken ben sıkıntı yaşıyorum.
Lan şerefsizler.
Ha aynı benim.
Mouse'la mouse'la yapıyorum ben.
Ha aynısını
Ben
O da biraz şey oluyor, sıkıntı oluyor ya.
yapıyorum. Alışınca yapamıyorsun.
Aga be. Seni bitirmeseler de iyi abi.
Ya siktirsin gitsinler ya. Pezevenk peşime takılmış, ben koşuyorum o peşimde geliyor ya.
Araplar mı bitirdi Türkler mi?
Vallahi o V S S'li var ya.
Ha Türk onlar.
Türk pezevenkler.
Ya o çok pusuyor ya V S S'li.
Ela ben onu şey ayak sesini aldıktan sonra bırakmaya çalıştım bırakamadım ya. Reload yapacaktım.
Bizim bu Türkler Araplar kadar tutuyor abi.
Ya
Aynı ya. Evet.
Ne Araplar daha güzel biliyor musun Türklerden huyları?
Onlara diyor da. Aynen. Orta Doğu'da var ya full rush.
ha fişek var önünde bak lav.
Adamlar Orta Doğu'da full rush yapıyorlar.
Hayır, Türkler artık Türkleri tavalamaya başladı biliyor musun?
Ya hak ediyorlar çoğu. Vallahi çoğu hak ediyor ya.
Evet.
Burada Gar doksan sekiz var.
Tamam.
Sağında kit var, solunda kit var. Git o kiti al. Biraz sakin.
Bu fişek mi bu?
Yok o şey. Ha bot geliyor solunda. Şeymiş, Samet'miş. <laughs>
Hani abi.
<laughs>
Gidip
He, beni botla mı karıştırdın?
ayak sesini öyle geliyordu biliyor musun? <laughs>
Ayıp ediyorum.
Lan Mustafa ne zaman oyunuma gelsen ilk, ilk düşüyoruz ilk oyunda ha.
Ay, ay.
<laughs>
Kader be.
Burada yelek mi gördüm?
Vallahi bir A K bulsam iyi olacak da. Neyse ya, A K oynamayayım bu maç.
Şu drop shot'ı nasıl yapıyorsunuz ama bir türlü yapamadım ben onu.
Tuşu aynı anda basıyorum.
Bu mu?
Ya da
He.
Yo, ben mouse atarım.
mouse var.
Mouse'a mı atadın? Nasıl yapıyorsun peki?
Ya ben de bilmiyorum da bana bizim klan lideri atadı.
Bu silahı da çektim.
Avuk. Yok avuk.
Bende yedi tane kit var, isteyene atayım olmayan varsa.
O ne be?
Oo, bende hiç kit yok.
Burada da M dört var.
Nerede?
Ha, işaretledim sana.
Oğuz abi kit atma şansın var mı?
Gel. Gel sana iki tane bıraktım. Samet gel sana da iki tane bıraktım.
Ya ben seni izlemeyeyim la, o benim başım döndü seni izlerken ya.
<laughs> Değil mi? Ben çok hareketli oynuyorum.
Vallahi billahi Samet'e gideyim. Samet sen de öyle yapma ha.
Tamam. Hadi ben hareketsiz oynayayım. İzle beni.
Ha, al işte. O da yapmayacak. Al durmadan yat kalk yat kalk beynim döndü ya.
Gidelim. Burası
Ben bitireyim diyecektim neyse.
Ha, bot geldi. Oo, gidelim.
Ee, yapma be.
Sıkıntı yok.
Lan sanki gidecek ha şimdi.
<laughs> Şimdi çalacaklar Samet.
<laughs>
Allah'tan açık görüşleri yok.
Samet seni şu anda Nimo'da izliyorlar bak. Kesin bu kolsuz kim dediler.
Kardeşim oynuyordu, ben daha yeni oynadım.
<laughs> Daha yeni oturdu Samet ya. <laughs> Ulan
Allah.
Yarama bakalım.
la on yedi kişi izliyor lan bizi. on yedi ne lan?
Küsseler ya şimdi.
<laughs>
Abi oraya şey yazsana. Ee, yirmi iki sıfır sıfır U C ödülü.
Custom'ı.
Aynen, bak birazdan yayıncı şimdi bak.
Ka- U C ödüllü custom.
Yok custom aslında bak custom'a çok kişi geliyor biliyor musun?
Biliyorum. Biz yapıyorduk onu çünkü.
O yazı ilgi çekiyor abi mesela. Adam onu görüyor ya, bir girin bakayım diyor yani.
Biz geçen biliyor musunuz mu?
Soranlara öyle kalmış dersin yazı.
Hani şeyde kaya, şey neydi o adamın ismi ya? Ka sahte kar doksan sekiz var biliyor musunuz mu?
Biliyorum ben onu.
He, geçen o araba yarışı yani araba ezmeci var ya
Baba telefonu verir misin?
Hı?
Maytap orada yapılan.
Telefonu verir misin?
Ölüm yarışı.
Aynen aynen.
Kızım telefon bende değil ki. Sizde it oğlu.
Parti.
Annem de.
Annene söyle.
Gittik dört kişi onların şeyine bir bomba attık. Arabanın olduğu yere. Ye- seksen kill geldi. Bir bombaydı.
Oo.
Oo.
seksen kill mi?
yüz kişi zaten. Adamlar elinde şey var. Yani adamlarda silah var tek. Adamlar silahsız. Herkes ortada. Bir salladık dört kişi bombayı. yirmi kişi kaldı ortada.
Vay be.
U C ödüllük ne yazalım lan Doğuş?
Şey yaz abi, yirmi iki sıfır sıfır U C ödülü custom.
Ödülü kast.
E, biz custom kurmuyoruz ki.
Öyle kalmış ders hani.
Deneme amaçlı bir yaz yani.
Yazalım dediğin gibi.
Dur, Roza'ya doğru gidelim.
Sami şey Mustafa
Bana.
sen Paksları biliyor musun?
Biliyorum ama ben Pax'lardan bir şey vardı. Mask Y T B öyle bir şeydi.
He.
He.
He. Ve ge ah, geçen onun ya hassasiyet ayarını yapayım dedim.
He, bizim Murat abi.
Yapmaz olaydım.
Vay.
Hepsi bozuldu.
<laughs> Ulan
Al- Allah'tan hassasiyet ayarlarımın fotoğrafını çekmiş.
niye lan kötü mü?
Abi bir saat çekiyorum sprey üç yüz altmış dönüyor karakter.
Mouse'un az şey D P I ayarı değil.
İşte benim D P I dört bindi.
A alışık değil ya o yüzden. <laughs> Sen dört binde mi kullanıyorsun?
Aynen.
Ben altı yüzde kullanıyorum.
Çok da. Ben de binde kullanıyorum ya. Ha sen onu demişken ben onu kuracaktım lan.
Drop falan yok mu ya?
Valla görünürde yok kanki ya. Uçak da uçak daha yok lan.
Aa, bu ne lan, yapışkan tuşlar.
He o şey arda arda basınca oluyor ya.
Kasıyor lan.
Şu arabayı alalım mı?
Advantage.
Aa, arkaya drop düşmüş kanki, yakın biraz. yüz bir üç yüz dört yüz metre var. Şu köprüden geçmen lazım kanki, sol köprüden. Aa yeni yeni drop geliyor.
Yerine drop geliyor.
Nereye atacak bakıyorum.
Bu ne lan?
Ha attı.
Aa attı. Attı kanki şurada.
Şurada daha arka. Ben nereye düşüyor? Suya mı düşüyor? Yok buraya.
Ee, yok.
Hop.
Bakayım. Ha tamam, burada şurada bir yere düşüyor. Ben aracı çekeyim oraya kadar.
Sekizi çıktı. A V M'de çok kötü. Nasıl olsa kaslarım var almayacağım. Anladım. Dur. Bekle vereceğim abi mermi. Attım abi.
Ulan ben sana dört almıştım.
Dört. Doğru verdin değil mi abi mermiyi?
Aha doğru.
Tamam.
beş elli altı fazla olan var mı?
Gel kanki yanıma.
Olursa yedi altmış iki attım, dipçik attım.
Dipçik yok. Namlu ağzı sadece eksik benim.
Benim de o Sen sürsene.
Benim fullendi valla.
Ben de sen.
Soldaki Uaz alalım abi. Daha almıyorum. Aa, araba gidiyor lan.
Burada bir yere... Nerede?
Araba geliyor aynen.
Abi tek.
Ha.
Sa-
Lan ben de arkaya bakıyorum.
Şöyle.
önünde önünde.
A V M deneyim mi adamı?
Ben de.
Aa drop sağımızda var bir tane de. Nereye gitti bu?
Düz git, düz git.
Aa.
Aa tepede de.
Aa sağ, tam tam üstte gidiyor.
A V M deneyim mi?
Dene.
Gel deneyelim gel.
Dur biraz daha yaklaş.
Tek kişi galiba baksana arkadaşlar bunu
Arkadaşlarına götürüyor olmasın?
bilmiyorum abi. Nereye gitti lan?
Ha durdu solda.
Aa hepsi burada.
Adama helal, adama helal olsun. Sizi aldı peşine taktı götürdü.
Ben ben dedim size arkadaşlarının yanına götürüyor beni.
<laughs> Aynen. Öyle de yaptı zaten.
Lan şu sektirelim sana ya. Ben adamı göremiyorum nerede?
Bir işaret atsana da.
Kay, kay şurada.
Basalım.
Gelin.
Belli kaçıyor da ya. İkisini finish, iki kişiyi aldım ben oradan.
Helal lan sana. Helal lan sana. Nereye kaçtın? Aa.
Bak şuradan çıkıyor abi.
Dur bir bakayım.
Oldu.
Çok tersten rushlıyorsunuz ha.
Git onların lootuna bak bakayım. O gitti.
Aynen aynen ondan lütfen.
Ona yetişemeyiz.
Bak oğlum
Yo yo önümüze kırıyorlar, dur dur.
tek kişi o ya.
Manyak beni görmedi galiba ulan, bizi görmedi. Şuna bak. O evlerde duracak galiba.
Bas koş bas bas.
Yani benzin de bitiyor ama bakalım.
Doğuş bas, doğuş bas.
La bu nereye gitti ya? Bence dönek vursa. Dönek vursa.